Herkese merhabalar, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Uzun süredir yorumlarda bana hash pocket midir, onunla alakalı bir yatırım mevzusundan bahsediyordunuz, soruları soruyordunuz, sürekli bunları görmeye başladım ve bu durumun birazcık ciddi olduğunu fark ettim arkadaşlar. Hemen sizi bu konuyla alakalı uyarmam gerekiyor çünkü ciddi bir yatırım yapan arkadaşların olduğunu görüyorum. Ve birkaç tane de YouTuber'ın, hatta birkaç taneden fazla YouTuber'ın da işte bakın ben yatırım yapıyorum arkadaşlar dediği olaylar var. Onların da size gerçek yüzünü anlatmaya çalışacağım. Bizi Twitter hesabı üzerinden takip etmeyi unutmayın. Direkt şöyle videomuzu ışık hızıyla geçelim. Sitemiz bu değerli arkadaşlar. Bunun gibi birden fazla farklı site var. İşte birisi hspocket.ai yapıyor. Birisi hspocket.xxx bilmem ne yapıyor. Bir sürü bunlarla alakalı durumlar söz konusu. Sürekli alan adı değiştiriyorlar. Zaten sitenin içerisine girdiğinizde o kadar böyle basit bir site olduğunu göreceksiniz ki ya hani buraya da para kaptırılmaz demeniz gerekiyor normalde ama tabii sizlere de bir şey demiyorum. Çünkü bazı YouTuber arkadaşlara güveniyorsunuz. Onların vasıtasıyla buna giriyorsunuz. Aa, nasıl olsa ilk bir olay, hadi girelim bir şey olmaz gibisinden mevzu oluyor ama yapmayın arkadaşlar. Sadece 1, 2, 3 olarak düşünmeyin bunu. Yüzlerce kişinin 10 dolar attığını düşünürseniz çok büyük rakamlara denk geliyor. Sisteme ne kayıt oldum ne bir şey yaptım. Zaten bu tip sistemlerin çalışma mantığını az buçuk biliyorum. Bunlarla alakalı bana çok fazla Telegram'dan iletişime geçen adamları var. Kendileri bir de Türkçe isim alıyorlar. Yani biz Türküz gibi yapıyorlar ama çeviriyle konuştukları çok açık ve net belli zaten. YouTuber'larda da gördüğüm olay şu. İşte diyorlar ki ya biz gireceğiz işte buraya 400 lira 500 lira yatırım yapıyorum. Sizlerle beraber yapıyorum bu yatırımı gibisinden bir sürü olaylar yapıp sizin güveninizi kazanmaya çalışıyorlar. Ama olay o şekilde değil arkadaşlar. Bu tip şirketlerin çalışma mantığı şu oluyor YouTuber'larla. Bunu da bana çok teklifte bulundular. Diyorlar ki biz sana diyorlar, örnek vereyim, 500 dolar bir para göndereceğiz. Sen videonun içerisinde bu parayı sanki siteye yatırıyormuşsun gibi tekrardan bize göndereceksin. Burada da ne olmuş oluyor? İzleyicilerine karşı bir güven aşılamış oluyorsun. Sistem tamamen bu şekilde çalışıyor. Yani YouTuber'ların yaptığı reklam mantığı bu şekilde çalışıyor. Sistem tamamen saadet zinciridir. Humex, ondan sonra baktığınızda Çiftlik Bank, aha, aynısı bunun kripto para edilmiş hali. Sizden rica ediyorum bu konularla alakalı lütfen çok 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 dikkat edin. Dolandırılırsanız paranızı geri alamazsınız. Ne yaparsanız yapın. Savcı, hakim, İsterseniz Cumhurbaşkanını tanıyın. Yine bir sonuç alamayacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu adamlar yurt dışında genellikle bunlar Hindistan'la Asya tarafında oluyorlar ya da Japon oluyorlar bunlar. Genellikle bu işlerin ana babaları yani ataları bunlar arkadaşlar. Piyasada nerede dolandırıcı varsa Asya tarafına doğru bakın. Bu konularla alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlardan yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.